Burada neler oluyor? Hı? Hı? Boyo kim?
Ee,
Ee,
Evet, Boyo kim dedim.
hayatım, elindekini bıraktık konuşalım.
Evet, dinliyorum sizi.
Ee,
Madem Boyo'nun kim olduğunu öğrenmek istedin, senden daha fazla saklamayacağız anneciğim.
Benden bir şey mi saklıyorsunuz?
pek sayılmaz.
Nasıl yani?
yani aslında onlardan biriyle tanıştın sayılır.
Kimlerden?
Önceden söyleyeyim, heyecanlanmana hiç gerek yok.
Öf. E söyleyin artık.
Bunu hatırladın mı?
Hı hı. Oyuncak emzik ıspanaktan çıkmıştı.
Aynen öyle.
Çünkü Bebi yaramazlık yapıyordu.
Bebi mi?
Hı hı.
Bebi Boyo'nun kardeşi.
Tamam da Boyo kim?
Önce Bebi ile tanış.
Caner'in annesi de öğrendiğine göre artık daha rahat hareket edebiliriz.
Nasıl görünüyorum? Harikayım değil mi?
Boyo, şu anda düşündüğün bu mu?
E, Caner'in annesiyle tanışacağız Süslü. Heyecanlı değil misin?
Öyleyim ama acaba bizi sever mi?
Seni bilmiyorum ama beni kesin sever.
Boyo.
<laughs>
Pa -pa Bana öpücük attı.
<laughs>
Bebi köstebekgillerin en küçüğü.
Ha. Köstebekgiller mi? Kaç kişiler?
En iyisi onları çağırmak.
Köstebekgiller!
Caner bizi çağırıyor sevgili ailem.
Boyo, bizi bekle.
Oo. Sen Boyo'yu merak etmiştin değil mi?
Beni mi? Beni mi merak etmiş?
Aa, konuşuyor.
Evet.
Çok tatlılar ablam. Şunlara bir bak.
Öyle ben çok ama çok tatlıyım Sevgi teyzem.
Hmm.
Boyo yapma şöyle.
Sen kimsin?
Ben mi? Benim adım Süslü.
Hmm.
Ha, durun ben herkesi tanıştırayım. Ay, çok heyecanlı. Şimdi benim Köstan amcam.
Hı hı.
E, saygılar.
Annem, babam,
Hı.
Tontiş dedem.
Boyo.
Canım Kösteban abim. O aynı zamanda pilottur.
Hı hı.
Merhaba. Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben ben de çok memnun oldum.
İşte bizim küçük sırrımız.
Bizim derken Pelin'le ikisinin. Biz de yeni öğrendik.
Caner ve Pelin bizim en yakın dostlarımız. Bize birçok konuda yardım ettiler.
Hmm.
Gerçekten harika bir oğlunuz var.
Teşekkür ederim.
Ayrıca ördüğünüz atkıya bayıldım. Bir ara örneğini alabilir miyim?
Elbette. Çok kolay. İki ters bir düz yapıp uçlara doğru biraz genişletiyorsun.
Günaydın.
Günaydın dayıcığım.
Oo, kahvaltı da hazır. Ablamlar nerede?
Annem çay getirmeye gitti. Hala dönmedi.
Ben de sanıyorum ki yumak üzerime takıldı da söküldü. Meğer senin ufaklık sökmüş.
Bebi çok oyunbaz bir köstebek. Oyun oynamayı çok seviyor.
<laughs> Kim sevmez? Bak Gürkan'la Çağlar'a, biri baba oldu, biri dayı. Ama hala top oynamayı çok seviyorlar.
Oo. Kahkahalarınız dışarıdan duyuluyor.
Köstebek anneyle konuşuyorduk. Ha?
E o zaman siz konuşun, ben çaylar alıp çıkayım.
Olur canım. Ha. Aa, bir ara bahçeye de el atalım. Senin çiçeklerle aran benimkinden daha iyidir.
Nasıl istersen sevgicim.
Ay işte buna çok sevindim. Ah, bak sana bir şey göstereceğim.
Sevgi ve köstebek anne muhabbete dalmışlar.
Enişte, eniştem. Sağ ol çay için. Çok makbule geçti.
Ne konuşuyorlar?
Ne konuşmuyorlar ki, her şeyi konuşuyorlar.
İyi işte, arkadaş oldular demektir.
Benim servisim gelmek üzere.
Meyve suyunu iç, öyle gidersin. Oo.
Haydi akşama görüşürüz. Ben geç kaldım.
Tamam, bana bak.
Aa, çantamı unutmuşum.
Caner. Karşıdan karşıya geçerken dikkatli ol.
Tamam tamam.
Sağına soluna iyice bak.
Tamam babacığım.
Benim de çıkmam lazım. Masayı sen toplarsın.
Enişte, ama haksızlık bu. Ben de hepsini yerim işte.
Peki bu kadar zamandır nerede kalıyordunuz?
Caner'in odasında.
Rahat mısınız?
Evimizi özlüyoruz tabii. Pelin yatılı okula gittiği için burada kalmamızı istedi.
Benim bir fikrim var.
Ne fikri?
Bence ikinci kata yerleşebilirsiniz.
Çok düşüncelisin Sevgi. Ama sanırım biz çok kalamayacağız.
Aa, neden? Nereye gidiyorsunuz?
Köstebek yaya.
Hmm, Caner söylemişti. Olsun, gidene kadar kalın. Ben iç mimarım. Orayı sizin için harika bir hale getiririm. Gel benimle. Bak şimdi, buraya iki katlı bir ev yaparız. İçine sizin için yataklar koyarız. Bir tarafa oturma grubu, Bibi ve çocuklar için de bir oyun alanı yaparız. Senin için de el işi alanı, Köstan amca için de çalışma alanı düşünüyorum. Ne dersin?
Bu harika olur.
Hadi başlayalım, gel. Gel gel. Evet. Bir sürü kumaş getirdim. Beraber seçelim diyorum. Bak, bu nasıl? Hmm, çok mu kırmızı? Hmm, tamam. Ya bu? Ha? Fazla mı renkli? Hmm. Ah, yok bu da olmaz. Çok renkli değil mi canım? Peki. Bununla yaparım diyorum. Ne dersin? Peki ya bu? Tamam.
Ne diyeceğimi bilemiyorum Sevgi. Harika bir iş başardın.
Hep birlikte başardık.
Ben gidip Köstan amcalara haber vereyim.
Hı?
Köstan amca, dede, Kösteban. Gelin bakalım, size bir sürprizim var.
Nedir?
Hemen dışarıda. Gelin görün.